Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte, yani takipçilerimle birlikte Roblox'ta parkur oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Video kim ben diyeceğim. Ben.
Kim çekiyor? Oğlum başlamayacak mıyız parkur?
Efe Project burada, Uygur var da. Parkur yapıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım.
Başlayalım o zaman.
Hop.
Biraz daha mı?
Yo, çok kolay da sen önüme çıkmasan daha kolay olacak.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Oo, Uygar'ı düşürdüm.
İttirdi beni ya.
Yarış mı yoksa birbirimizi bekleyerek mi?
Yok yarış değil. İstiyorsan bekle.
Yarışta ben yenerdim o yüzden.
Oğlum yenemezdim. Beni ittirmeseydi. Arkadaşlar siz de gördünüz. Sırf hızlı diye telefonu kasmıyor diye.
Tuğrul gel. Takipçim gel.
Belki takipçim değil ya.
Devam ettik arkadaşlar.
Bak ittirme olmasın ya lütfen.
Evet, ittirme yok. Zaten oyunda birbirimize değilebiliyor mu acaba bilmiyorum.
Değil ya. Değdim bana az önce.
Bakayım. Dur bir ben başlayayım. Bakayım, dur bir Uygar orada dur.
Değdim artık. Tamam bekle. Öldürdüm kendimi.
Şortum nasıl arkadaşlar? Yeni aldım.
Yeni aldım. Birisinden aldım.
Evet.
Al değiliyor.
5 Robux'aydı. Bakayım. Tam değiliyor.
Al değil. Ya benim.
Abi bu çok kolay ya.
Ha biliyoruz.
Takipçim beni bekliyor.
Düşüyor. Ay.
Gelmiyor ama.
Ya ota basmasana ya.
Uy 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 uy.
Kendi şu taktiği kullanın.
Efe ne haber kanka? İyisin değil mi? Efe Proje Coca-Cola sponsoru. Bakın. Efe dur be dur. Efe dur.
Sponsoru.
Bakın. Efe dursana be. Hadi be. Efe'ye bir şey diyeceğim diye kendim gittim.
Çok komik, çok garip.
Hayır.
Hı?
Ne haber?
Ben nasıl burada doğdum?
Abi ben checkpoint almadım mı?
Ay oğlum. <laughs> Ya şunu yapma artık.
Hop hop hop. Hadi be.
İlk ben öldüm, seni geçebilirim. Ya adam geç.
Takipçim on. Ne cüretle adam geç diyorsun.
Adam geçmiyor. Checkpoint. Geçiyoruz.
Uhi.
Gidiyoruz. Efe
<gasps> Aa düştüm be. Şu şey parkur neydi? İnce şeylerden geçemiyorum. Neyse ben senin gibi yavaş geçeceğim.
Pro Rezegos yazmış sanırım. Seni destekliyor. Pro Rezegos. Pro Uygar bana da yazmış.
Hadi ya.
Dur TŞK yazayım. <laughs> Biz böyleyiz TŞK. <laughs>
Aynen. Pro Uygar, Pro Rezegos diyor.
Ama TŞ çıktı bende ya.
Bak bu biraz zor bir şey.
Aşamaz. Ay sonlarda düşersem ağlarım ya. Videoda ağlayacağım.
Ay. Ay. Uy.
Diye.
Uy dedim. Uy. O ayağım oldu.
<gasps> Uygar ayağın orada.
No Rezegos yazmış. Ay.
Sesini kız sesini.
Çok az ses geliyor.
Efe. No. Rezegos. Kanka ne haber?
Kanka burada çok geç.
Kanka. Oğlum çık ya. Efe. Bak seni kanaldan atarım ha.
Hızlı geçin, hızlı hızlı biraz.
Efe arkadaşlar Efe Coca-Cola sponsoru üstünde gördünüz.
Ya bir değmesene artık bana.
Ben mi?
Evet.
Ben ne yapıyorum? Efe şimdi düşüreceğim. Arkadaşlar Efe Coca-Cola sponsoru. Şöyle bakın Coca-Cola klasik sponsoru.
Ayağım havada kaldı, o yüzden öldüm.
Sponsorumuz.
Sponsor. Sponsor video.
Hop hop hop. Hop hop hop.
Geldim.
Hop hop hop.
Tamam bu kolay ya.
Hop. Kızım çık ya.
Ben birkaç kere bu oyunu bitirdiğim için
Ben kaç kere bitirdim?
bir sürü bitirdik. Bir kere 70'lere gelmiştim. O da Uygar vardı o gün. Uygar da oynuyordu.
Bakın bakın arkadaşlar. Yukarı bakın.
Ya.
<laughs> Öldü. Herkes gördü öldüğünü.
Oğlum sen benim dikkatimi dağıtma artık şurada.
<laughs> Herkes gördü Uygar'ın öldüğünü.
İzleyen herkes diyecektin değil mi?
Evet.
<laughs> Ya yine izliyor. Kafamı dağıtmasana ya, Allah Allah.
Uygar atlayacağım senin için. Uy. Yoksa çıkmışım ha yukarı.
Bu kolay ki.
Bak şöyle.
Bu kolay ki.
Bak şöyle çık daha iyi oluyormuş.
Al işte ittiriyor. Beni kendi otomatik yürümeye basıyor.
Ben mi?
Evet.
Aa düştüm, yok böyle daha zormuş ya.
Oğlum senin dediğin taktiğimi uygulayacağım.
<gasps> Arkadaşlar yukarı çıkmış, ben de altta diye onu izleyecektim ya.
Kim?
Seni yukarı çıkmışsın. Altta diye onu izleyecektim ya. Aa bak Uygariko da orada. Şurada sarı yerde.
Uygar?
Bak.
Uygar hep oynuyor.
Bakayım.
Ama tipi değişmiş. Ama belki tipten farklı olabilir.
Yok Uygariko değilmiş o. Takipçim Tuğrul. Karakterini değiştirmiş ya kadar.
Ay düştüm. Öldüm. Bu biraz zor gibi. Aslında zor değil de.
Yok bu benim için bebek işi. Bu benim için bebek işi.
Bir anda düşüyormuş.
Bakın. Arkadaşlar ben bu oyunu çok kez oynadığım için biliyorum.
Çok kez oldu.
Bak direkt geçtim.
Onlar ben de biliyorum ha.
Yani çok kez bitirdiğim.
Bir de onda bir taktiği gösterseydim bari.
Evet, dur taktik göstereyim. Orada taktik şöyle. Şöyle yapıyorsunuz. Kameranızı ama şöyle yapmanız lazım. Şöyle geçerse buradan ölürsünüz. Burada geçerse ölürsünüz. Bakın bundan geçmiştim ya, geçilmiyor. Yani ölünmüyor. Bakın arkadaşlar o yumuşaktı. Geçemedim, gördünüz değil mi? Anladınız herhalde.
Bunu bilir.
Bunu bilmeyen yoktur herhalde değil mi?
Yok.
Var mıdır?
Belki var. Bak ben de yapayım mesela o taktiği.
Ama ben yok.
Yeşile baktım. Aslında bildiğim için. Şimdi maviye geçiyoruz.
Gel bu.
Biliyorum ya, Allah Allah. Yeşil mavi.
Al checkpoint'i. Efe Project çok arkada.
Burada piyano taş.
Kanka sen checkpoint almamış mıydın? Bekleyeyim mi? Yok.
Ay düştüm. Piyano taşının sonunda böyle ayağım kaydı. Şurada evet. Şu siyah olanda. Tam da ucuna bastı ya. Nasıl bir zıpladıysa bu.
Arkadaşlar bu arada video günleri <clears throat> çarşamba, cuma. Bazenler cumartesi de olabiliyor Efe ile.
Ay Efe. Dur Efe, arkadaşlık isteği yapmalıyım. Yanlışlıkla dur.
Atsana mı? Yok artık arkadaş değil misiniz?
Attım. Tamam arkadaş oldum sana. Yok olmuşum. Yok olmamış.
Olmuş musun?
İttirme. İttirme beni Kaptan Amerika. Tamam olmuşum.
Geldi. Bak. Tamam. Bak ben burada bekliyorum.
Oğlum bekliyorsun da. Al işte al al al.
Aa, al işte al ya. 7 dakika olmuş.
7 dakikada kaç stage geçtik? Gözükmüyor.
Evet gözükmüyor bende de.
Keşke. Geçtim.
Uygarık ama yok takipçim Tuğrul.
Gel. Kaptan Amerika 2000. Ölmüş. Buradan geçemeyen eziktir ya. Şaka yaptım. Biraz zor ama.
Şuradan atlanabilir mi acaba?
Sus. Son.
Yok atlanmadı.
Yok ben bir kere denemiştim. Ben nasıl değdim? Ben nasıl değdim?
Bilmiyorum, ben alevlerde yandığım için sana da değdiğim için sen ölmüş olabilir. Uygar ya, Uygar ya. İttirdi ya.
Ben değdiğimi görmedim.
Şortum nasıl arkadaşlar, güzel değil mi? 5 Robux aldım.
5 çok fazla, 5 dakika.
5.
Ya benim nerem değiyor? Elim değmiş. Elim düştü.
Benim elim bak senin gibi değil.
Ya benim elim çok uzun ya.
Benim elim senin gibi değil. Benim elim senin gibi değil. 25 Robux'a değişik bir el aldım.
15'ti diye biliyorum.
25. 15 miydi yoksa? 15'ti galiba.
Bak burada herkes beni ittiriyor. Durus bu arada.
Doğru.
Ay Tuğrul'a ne oluyor?
Uygar ben join'ımı açık mı bıraktım acaba?
Duru olmasın o da. Tuğrul. Takipçiyim. Duru da bilmiyorum, takipçi olmayabilir.
Al işte kötü kısma geldik.
Uygar'a bakın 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 nasıl öldü.
Oley! Aa! Ama kafam değdi.
<laughs> Bütün takipçilerin gördü.
İnşallah, inşallah orada doğarım. Orada doğmadım.
Yeah. Neyse gel, seni bekleyeceğim.
İstiyorsan video kes.
Evet, doğru fikir. Geldik arkadaşlar, Uygar da geldi. Aslında Uygar'ı ben geçirdim.
Bana vermedin. Aldım. Israrla aldım.
Ama sen noob'tun. Ben proyum. Uygar'ı yine bekleyelim. Ve geldi.
Geldim al. Al düşürdüm. Senin gelmediğini sandım. <laughs>
Ben de gittim ya.
Gülürken düştüm. <laughs> Gülürken kafamı çıkardım.
Heron Poppy'nin taktiğini yapalım.
Hop. Ben neredeydim?
Heron Poppy taktik işe yaradı.
Ne oldu?
Bak, bak şöyle yap, şöyle. Tamam mı? Şöyle.
Yok öyle bir şey yapmayacağım.
Ben şöyle gideyim, checkpoint alayım da bir daha uğraşmayayım.
Çok zor.
Alamadım.
Komik bu komik bu komik. Bu biraz zor.
Nasıl? <gasps> Geçmiş Uygar.
Biraz zor mu?
Hadi düş düş. Geleyim yanına, seni gerçekten düşüreceğim.
Ya gelme.
Neredesin? Gel buraya. Düş ya kendin düş ya da ben düşeyim. Hoppa.
Bekle.
Hadi be.
Alacağım.
Hoppa.
Tekte geçtim. Tekte geçtim. Tamam çok zor bir şey değil.
Hop.
Aha bunu sevmiyorum.
Bu çok kolay ama.
Aha bunu da geçtim.
Uygar sen prolaşmışsın baya.
Tamam bu kolay zaten.
Evet, bu en kolayı.
Aha şimdi ben bu arada çok hızlı bir karakter olamadığım için oyunun kasması yüzünden biraz zorlanıyorum.
Sen getir, ben ondan sonra geçeceğim.
Ana.
Geçtim mi, geçtim mi?
Oğlum
Geçiyor musun?
ne kadar fazla bu. Ne kadar fazla bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor.
Çok fazla. Tamam, biz de geçebiliriz.
Ay, ay geçtim. Geçtim.
Hop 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 hop. Ben de çok kolay ki.
Sen hızlı karaktersin. Şimdi buradan nereye atlayacağım?
Uygar'ın çok kasıyor.
Ya çok kasmıyor da. Yani.
Şunu atlasam.
Seni bekliyorum.
<gasps> Yanlış yerden atladım. <laughs>
Ay öldüm.
Neyse.
Salça gücü. Salça adamım ben.
Salça adam.
Bu biraz garip bir parkur.
Çok kolay ama değil mi?
Evet. Ben nereye değdim? Ben havada nasıl değebiliyorum?
Arkadaşlar Uygar'ın kafasını gördünüz mü? Orada.
Saksız çok iğrenç olur. Tamam, bunu kabul ediyorum değdiğimi.
Ama benim adım bal böceği. Bekleyemem ben bu geceyi. Koş koş.
Hadi düş. Şaka yaptım, düş.
Oh. Arkadaşlar şortum.
Ya o ben neden zıplamıyorum?
Arkadaşlar eşofmanım nasıl?
Bir şey diyeceğim, benim karakter neden zıplamadı az önce?
Çok iyi değil mi? Ay bana ne ya, ben gidiyorum. Bir saattir bekliyorum burada.
Bir mi? Az önce geçtim.
Değil mi?
Ya hep oralar.
Neyse geri gelirim. Şuradaki checkpoint'i alayım. Ama benim adım bal böceği. Bekleyemem ben bu. Niye burada iki tane checkpoint koymuşlar? Çok saçma.
Ne?
Burada iki tane checkpoint koymuşlar. Çok saçma.
Oğlum benim neden değmedi?
Birincisi burada.
Havada değiyor bana.
Birincisi burada.
Havada nasıl değebiliyor?
Belki değmiştir oyun.
Bak bak şuna bak şuna. Bu ne?
Dur bir Uygar sen gel. Ben bir sana göstereceğim. Ama benim adım.
Ayağıma ne oldu? Ayağım böyle oldu, gördün mü?
Dur bir ben videoyu kesiyorum.
Geldim.
Arkadaşlar geldi Uygar. Yine ben getirdim aslında.
Hayır, sonra ben geçtim canım benim.
Atma ya. Sen şu siyah yeri sen geçtin. Orası da kolaydı zaten. Dümdüz ilerliyorsun.
Ay arkamdan geliyor. Gördüm. Ya benim neden zıplamıyor?
Geliyorum. <laughs>
E sen de <laughs> düştün. Benim karakter arada zıplamıyor arkadaşlar.
Tam tuşa basamıyorsun. Ben de bak burunun bir yanına basıyordum.
Evet ben de.
Telefonla oynamak zor.
Benim telefonum da daha büyük. Evet arkadaşlar.
Neydi? Ahmet Bakır Yusuf yine selamlar sana.
Ben neden değmedim? Ben değmedim. Abi ben değmedim.
Demek ki bir şekilde değmişsin işte.
Değmeden oldu.
Kaç dakika olmuş? 14. 20 dakikada kapatalım. Ama benim adım şuradan atlayabilir miyim? Atlıyorum. Burası en kolay yer. Dünyanın en kolay yeri burası. Burayı geçemeyen noob'dur.
Neresi?
Burada böyle geçmene.
Neresi? <laughs> Evet.
Burası ve şurası. Burası. Bak burada şöyle geçenler parkur yapmasın bir daha lütfen.
Tamam.
Böyle geçenler bir daha parkur yapmasın. Şöyle geçeceksiniz. Şöyle yürüyün, bir şey oluyor mu? Bak şöyle arada durarsanız düşüyorsunuz ama.
Allah ne?
Uygar öyle bitti mi?
Hı?
Uygar öyle bitti mi?
Ne?
Öyle öldüm mü pardon.
Neden öyleyim? Beni noob san.
Burada burasıydı. Oyunu biliyorum.
Evet.
Burada burası değildi değil mi? Şimdi hatırladım.
Evet, iki kere aynıydı.
Şimdi hatırladım.
<laughs> Neresi? Ne?
Burası, burası, burası.
Yanlış.
Ne?
Burası değil.
Harbi.
Bu. Bu. Sonra bu. Şimdi ne var ya?
Bu, bu, bu. Allah Allah.
<laughs> Şimdi ne var bulamıyorum. <laughs> Unuttum, bekle. Bu kaçıncı?
Nasıl da buydu. Buydu. Burada hangisi?
Sonra o.
Şu.
Evet. O. Sonra bulamadım.
Kimse ya ben buradan geçiyorum, sen oradan geç.
Tamam.
1, 2, 3.
2, 3.
Burasıymış. Sen geçmedin değil mi?
<laughs> Ama geçsem de geçiyormuşum.
Biliyordum geçmeyeceğini.
Hadi bekliyorum seni.
Buradan burası. Buradan burası. Geldim.
Çok kolay. Ya al işte.
Ama bu şöyle o arkadaşlar baksanıza.
İnşallah düşer.
Nasıl duruyor ya?
İnşallah düşersin. <laughs>
Senin ağzına ya. Şu an ağzını açtın ya. Şu an ağzını açtın dostum. Ha, panda oğlum. Şu an ağzını açtın dostum.
Panda.
Harika panda yani biz de harika panda izliyoruz yani.
<laughs> Ay.
Ama benim adım. Ay düştüm, olamaz. Uyan neredesin?
Ay düştüm. Ben senin olduğun yerdeyim.
Hani?
Ha sen orayı geçtin mi? Tamam ben de senin olduğun yerdeyim. Bunu alamadım. Az önce yorum.
Ben bir şuradaki checkpoint'i alayım çünkü burası çok zor. Burada yine videoyu keseriz. Uygar buraya geçemez bence.
Oha! Suda yürüdüm.
Evet yürünüyor. Bakayım suda yürünüyor mu? Yok aslında yürünmüyor.
Bana geçemez dedi. Geçtim tekte.
Hadi be, olamaz be. Bakalım. Gel şimdi şöyle. Hem de tekte. Ya git.
Tekte geç.
İtme.
Tamam, hızlı hızlı geçiyor.
Uygar'ı geçme challenge.
Ya beni öyle dersen ben zaten geçemem.
Haha.
Bile bilmiyorsun.
Ben direkt geçiyorum bak. Ay.
Öyle deme bir tane. Bir ağzını açtığın anda düşerim zaten.
Ama ben nasıl seni düşürmem?
20 ya da 30 abone gelsin facecam yapacağım ya. Onu bile yapamıyorsunuz. Kanalımı sileceğim belki.
Ya.
15 abone olmazsa kanalımı sileceğim. Gerçek diyorum.
<laughs>
Bir haftada 15 abone olmazsa kanalımı sileceğim. Gerçek diyorum ya. Hayır ya, şaka yapmıyorum. Gerçek.
Ne biçim bir kanal bu ya?
Evet ya.
<laughs> Gülmekten geçemiyorum. Bismillah diyor.
Allah'ım niye duamı kabul etmedin? Tövbe bismillah dedim.
<laughs> Bismillah neden dedi?
Ben de bilmiyorum neden dedim biliyor musun? Ama benim adım Balböceği.
Hep şunu söylediğin için.
Bilmiyorum, dilime dolandı.
Ben uyurken şöyle diyeceğim. <laughs>
<laughs> Ama benim adım Balböceği. Bekleyemem ben bu geceyi.
Turşu. <laughs>
Arkadaşlar niye Uygar hep turşu diyorsa o hasta olmuş bir kere.
Evet.
İyileşmiş, turşu <laughs> ile iyileşmiş. Turşu suyu, turşu yedi, yemiş, yedin mi yoksa suyu mu içtin?
Turşu yedim, iyileştim. Ne yapayım? Yedim, turşu yedim, iyileştim.
Turşu yedi, iyileşmiş. Artık her gün turşu diyor ya. Her gün buluştuğumuzda turşu diyor.
Evet.
Turşu. Turşu.
Hatta ben senin bir tane videona turşu dedim.
Hatta yorumuna demiştim. Ben de yazdım. Ne alaka?
Ne alaka? Değil mi?
Evet. Ama benim adım Babacı'yı bekleyebilirim ben bu gece.
Yeter artık be. Sus.
Uyurken de işte.
Oha.
Ama benim adım Bal Böceği.
Az önce siyah şeye bastım.
Bekleyemem ben bu.
Hiçbir şey olmadı hatta iki kere.
Evet, olmuyor.
Ay ne oldu?
Burada bu. Burada bu.
Oğlum hepsinde mor.
Bu işte. Hayır.
Hepsinde mor. Hiç.
Hangisi acaba?
Hepsinde mor abicim.
Atma. Hadi ya. Oğlum sen ne balsın ya. Sen niye onun üzerinde duruyorsun ya?
Önüne çıktı. <laughs> Bilmiyorum. Çok zıplayamadım bu sefer. Küçük zıpladım böyle küçük.
Ay dünyanın en kolay yeri ya. En ama en.
Ya.
Burada şöyle geçebilirsiniz.
Bana burayı göstermeyin ya. Ben geçmişimi hatırlıyorum.
Neden? Nasıl düştüğünü mü?
Böyle yürüyünce geçebiliyor muyum?
Hayır. Evet.
Geçtim. Razegos kes. Ay. Bir anda önüme şey çıktı.
Allah Allah, sen nasıl geçtin oradan? Ben buradan geçemiyorum.
Çok kolay.
Şimdi geçtim. Değdim aslında. Buralar değilebiliyor mu?
Değilebiliyormuş.
Ne yere? Baya kolay parkurlara çıkmaya başladı.
Değilemiyormuş.
Ay düştüm.
Gördü. Herkes seni gördü.
Ya ne yapayım oğlum ya?
Ama benim adım bal böceği.
Baya ilerlemiş ya.
Abi ben buradan geçemiyorum ya. Ha, tamam.
Biraz aralıkta boşluk koymuşlar.
Allah Allah. Tamam, bu bölümü geçeyim, videoyu bitireyim çünkü kaç dakika oldu? 21.
Tam buradan böyle geçiyoruz. Hemen taktiğimizi hatırlayalım.
Tamam.
Sonra buradan böyle yapıyoruz.
Uyar sen orada dur, geliyorum, videoyu bitireceğim. Benim adım bal böceği, bekleyemem ben bu geceyi. Gel koynuma.
Bak şu anda formumdayım. Bugün oyunu bitireceğim. Şaka yap.
Burası mı? Burası. Burayı hatırlamıyorum biliyor musun? Aa, ne yaptım ben?
Ben de unuttum. <laughs> Ben de orayı unutmuştum. Hepsini deneyerek yaşadım.
Hayır. Öyle de ben orada bir şey yaptım.
<laughs> Öyle fıtı fıtı bir şey yaptım ya.
<laughs> Aynen.
Ya kanka ben orada fıtı fıtı bir şeyler yaptım ya valla. İyi oldu. <laughs>
Abi ya.
Aa.
Yanlışlıkla dedim.
Aha.
Ay.
Ay burayı sevmiyorum.
Aman
Ya adam çekil. Ha kızı da düşürdüm.
Ya, gel gel videoyu bitirelim.
Görürüz.
Gel yanıma.
Tamam.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Daha çok Uygar'la parkur videosu gelmesini istiyorsanız like atın. Bay bay.